Hoş geldin. Bugün Kur'an'daki e, oldukça kafa karıştırıcı ve sıkça tartışılan bir konuya yakından bakıyoruz. Allah'ın bazı insanların kalplerini ve kulaklarını mühürlemesi, hani gözlerine perde çekmesi meselesi. Elimizdeki kaynak da tam bu konuyu ayetler temelinde analiz ediyor. Allah'ın kalpleri mühürlemesi, işte Kur'an. Özellikle Bakara suresinin başlarında hani o yedinci ayet var ya, Allah onların kalpleri ve kulakları üzerine mühür vurmuştur deyince insanın aklına ister istemez şu takılıyor. Yani eğer Allah birinin anlama yetisini en baştan kapatıyorsa, mühürlüyorsa, e, onu inanmamaya mahkum ediyorsa, sonra da inanmadı diye cezalandırması adilli mi? Bu durum hani şu çok konuştuğumuz özgür iradeyle doğrudan çelişmiyor mu? Ciddi bir soru bu bence.
Kesinlikle çok temel ve yani gerçekten üzerinde düşünülmesi gereken bir soru. İlk okuyuşta evet bir çelişki gibi duruyor. Hatta belki bir tür e, ilahi zorlama yani cebir gibi algılanabiliyor. Ama işte kaynağımız tam da bu noktada bizi uyarıyor. Diyor ki Kur'an'ı anlarken tek bir ayete, tek bir ifadeye takılıp kalmamak lazım. Konuyu Kur'an'ın bütünlüğü içinde ele almamız gerekiyor. Kendi sistemi içinde. Yani bu mühürleme ifadesi ne anlama geliyor? Bunu çözmek için yine Kur'an'ın kendi metodolojisine bakmalıyız. Amacımız da bu zaten bugün. Kaynağın analizini takip edip bu ifadeler zorlama mı değil mi onu anlamaya çalışmak.
Tamam, bu metodolojiyi izleyerek başlayalım, adım adım gidelim, bakalım nereye varacak bu işin sonu. Ee, kaynağın ilk dikkat çektiği nokta şu. Bu mühürleme dediğimiz şey Kur'an'da tek başına değilmiş. Yani kalplerin anlama, idrak etme yeteneğinin farklı şekillerde engellendiğini, köreldiğini anlatan başka ifadeler de var. Sanırım bu çeşitliliği görmek mühürlemeyi doğru yere oturtmamıza yardım edecek, değil mi?
Çok doğru bir nokta, evet. Kaynak, Kur'an'da kalbin işlevini yitirmesiyle ilgili bayağı çeşitli durumlar tasvir edildiğini belirtiyor. Sadece mühürlenme, yani hatm değil. Mesela kalplerin damgalanması var, tab, katılaşması var, kasvet, paslanması, ran, hatta hastalanması, maraz. Mecazi olarak ölmesi veya kılıflar içinde olması, gulf gibi ifadeler de geçiyor. Benzer şekilde kulaklarda ağırlık, vakır, gözlerde perde, vişave olması gibi durumlarda anlatılıyor. Bunların hepsi aslında e, benzer bir soruyu gündeme getiriyor. Bütün bunlar kişinin iradesi dışında doğrudan Allah mı yapıyor, yoksa kişinin kendi tutumlarının, davranışlarının bir sonucu mu? Kaynak daha çok bu ikinci ihtimal üzerinde duruyor.
Peki bu kadar farklı ifade var e, ve ilk bakışta anlamları biraz e, zorlayıcı gibi duruyor. Kaynağın önerdiği anlama yöntemi ne tam olarak? Nasıl bir yol haritası çiziyor bize?
Kaynak, Kur'an'ı anlama konusunda iki temel ilkeye vurgu yapıyor aslında. Birincisi, Taha suresi yüz on dördüncü ayete işaret ediyorlar. Aceleci davranmamak, yani hemen ilk akla gelen anlamla yetinmemek.
İkincisi ise Hud suresinin başlarında belirtildiği gibi Kur'an ayetlerinin birbirine açıkladığı gerçeği. Bu çok önemli. Yani bir konuyu anlamak istiyorsan o konuyla ilgili bütün ayetleri bir araya getirmen lazım, ayetler birbirine nasıl ışık tutuyor onu görmen lazım. Tek bir ayeti cımbızlayıp işte Kur'an böyle diyor demek yerine Kur'an o konuda bütün olarak ne diyor onu anlamaya çalışmalıyız. İşte bu mühürleme ayetlerini de bu bütünlük içinde değerlendirmemiz şart.
Tamam, bu metodoloji önemli, anladım. Parçaları değil, yapbozun tamamına bakacağız. Şimdi gelelim o zaman merkezdeki kavramlara. Kalp, mühür, mühürleme. Kur'an bunları kullanırken tam olarak ne kastediyor olabilir? Kaynak galiba önce bu kelimelerin kök anlamlarına iniyor, değil mi?
Evet evet. Kavramları doğru anlamak meselenin çözümü için kilit rol oynuyor gerçekten. Kaynak klasik Arapça sözlüklere ve tefsir geleneğine dayanarak şu açıklamaları getiriyor. Kalp, kalp. Şimdi günlük dilde aklımıza ilk fiziksel organı geliyor, evet, ama Kur'an'da kalp kelimesinin anlam alanı çok daha geniş. Kaynağın analizi şunu gösteriyor. Kur'an'daki kullanım çoğunlukla fiziksel organdan ziyade insanın anlama, düşünme, idrak etme merkezi, inanma veya inkar etme gibi zihinsel ve manevi işlevlerin merkezi anlamına geliyor. Yani bugünkü tabirle daha çok akıl, zihin, bilinç, hatta vicdan gibi kavramları çağrıştırıyor.
Hmm, ilginç. Yani sadece et parçası değil.
Aynen. Sonra hat mühür. Bu bildiğimiz anlamda damga aleti. Bir şeyi onaylamak, kapatmak, işaretlemek için kullanılır yani. İmza yerine de geçer. Hat mühürleme ve tab damgalama. İşte bu mühürle bir şeyin üzerine iz bırakmak, damgalamak demek. Ama asıl önemli olan mecazi anlamı. Mecazi olarak ne demek? Bir kabın ağzını sıkıca kapatıp mühürlemek gibi bir şeyin içeri girişini veya dışarı çıkışını engellemek, onu örtmek, kilitlemek.
Tamam.
İşte buradan hareketle kalbin mühürlenmesi. Bu mecazi anlamdan yola çıkınca kalbin mühürlenmesi ifadesi aklın veya zihnin anlama, idrak etme yollarının tıkanması anlamına geliyor. Kişinin kendini yeni bilgilere, uyarılara, hakikate kapatması durumu. Aklını işlevsiz hale getirmesi. Yani fiziksel bir mühürden çok fonksiyonel bir kapanmayı ifade ediyor.
Bu mecazi anlam gerçekten çok şeyi değiştiriyor. Yani fiziksel bir müdahale değil de bir işlev kaybından, bir kapanmadan bahsediyoruz. O zaman geldik en kritik soruya. Bu işlev kaybı, bu mühürlenme durumu nasıl ortaya çıkıyor? Yani insanların eylemlerinden kim sorumlu? İslam düşüncesindeki o meşhur konu halkı ef'alü ibad, yani kul fiillerinin yaratılması meselesi sanırım burada devreye giriyor.
Aynen öyle, tam oradayız. Kaynak bu konunun İslam kelamında yani teolojide uzun uzun tartışıldığını belirtiyor. Ama ehli sünnet kelamcıları arasında genel kabul gören temel bir prensip var. O da şu: evrendeki her şeyin tek yaratıcısı, Halık'ı Allah'tır. Buna bizim irademizle seçtiğimiz ve yaptığımız iyi veya kötü tüm eylemlerde dahil. Kaynak Saffat doksan altıya örnek veriyor, halbuki sizi de yapmakta olduklarınızda Allah yaratmıştır. Ayrıca En'am yüz iki, Rad on altı gibi birçok ayeti de bu ilkeye delil gösteriyor. Fakat burada çok ince, çok hayati bir ayrım var, ona dikkat etmek lazım. Allah, eylemlerin yaratıcısı Halık iken, o eylemi kendi iradesiyle seçen, yapan kişi, fail ve sonucunda sorumluluğu üstlenen kasip, insanın kendisidir. Şöyle düşünebiliriz belki. Sen bir yola girmeyi seçiyorsun, iyi veya kötü bir yol. O yolun var olması, senin üzerinde yürüyebilmen için gerekli imkanlar, bunları yaratan Allah'tır. Ama o yola girme kararını veren ve o yolda yürüyen sensin. Kaynak şunları özellikle vurguluyor. Allah, kulun kötü bir seçim yapmasından, o kötülüğü işlemesinden asla razı olmaz. Bunu sevmez. Ancak imtihanın ve sorumluluğun bir gereği olarak kulun özgür iradesine müdahale etmez ve onun seçtiği eylemin sonuçlarının ortaya çıkmasına izin verir. Yani o sonucu yaratır.
Ay, bu gerçekten önemli bir ayrım. Yani Kur'an'da Allah saptırdı veya Allah kalplerini mühürledi gibi ifadeler geçtiğinde bunu Allah onları zorla o hale getirdi diye değil de şöyle mi anlamalıyız? Kişiler kendi tercihleriyle o yola girdiler ve Allah da onların bu tercihlerinin sonucunda ortaya çıkan durumu yarattı. Kaynağın vardığı sonuç bu mu yani?
Kaynak ulaştığı temel çıkarım tam olarak bu. Evet, bu durum Allah'ın her şeyi kuşatan yaratıcılığının bir gereği olarak yorumlanıyor. Asla bir zorlama, yani cebir olarak değil. Asıl sebep ne? Kulun kendi eylemleri. Ayetleri inatla yalanlamak, hakikatten yüz çevirmek, kibirlenmek, düşünmemekte ısrar etmek gibi. İşte bu eylemler sonucunda kalp ve kulaklar anlayışa kapanıyor. Yani mecazi olarak mühürleniyor. Kaynak, bu sebep-sonuç ilişkisini vurgulayan birçok ayete dikkat çekiyor. Mesela Enfal elli üç ve Rad on bir var. Orada Allah'ın bir topluma verdiği nimeti, o toplum kendi özünü, kendi içindekini değiştirmedikçe Allah'ın da değiştirmeyeceği belirtiliyor. Yani değişim önce bireylerin ve toplumun kendi içinde, kendi eylemlerinde başlıyor.
O zaman kilit nokta şu. Mühürlenme, küfrün veya inkarın sebebi değil, sonucu, öyle mi?
Kesinlikle kaynağın altını en kalın çizgilerle çizdiği nokta bu. Tam olarak bu.
İnsanlar kalpleri veya kulakları mühürlendiği için kafir olmuyorlar. Durum tam tersi. Kendi özgür iradeleriyle, defalarca yapılan uyarılara rağmen inkarı seçtikleri için, hakikati gördükleri halde bile bile reddettikleri, akıllarını kullanmayı reddettikleri, kibir ve inatlarından vazgeçmedikleri için zamanla kalpleri ve kulakları anlama yeteneğini kaybediyor. İşte bu sonradan oluşan durum, bu kişinin kendi eylemlerinin birikimiyle ortaya çıkan kapanma durumu, Kur'an tarafından mecazi olarak mühürlenme veya damgalanma diye ifade ediliyor. Kaynak mesela Araf yüz bir yüz ikiyi işaret ediyor. Ne diyor orada? Onlara apaçık deliller gelmişti fakat daha önce yalanladıklarını inanacak değillerdi. İşte Allah kafirlerin kalplerini böyle mühürler. Bak sıralamaya. Önce yalanlama var, sonra mühürleme geliyor. Yunus yetmiş dört, Nahl yüz yedi yüz sekiz, Nisa yüz elli beş, Münafikun üç, Saf beş. Bu ayetlerin hepsi hep bu sıralamayı gösteriyor. Kaynağa göre önce inkar, sonra mühürlenme.
Hmm.
Hatta iş öyle bir noktaya varıyor ki kaynak şuna da dikkat çekiyor. Kalpleri bu şekilde katılaşmış, adeta mühürlenmiş kişilerin artık karşılarına en açık deliller, en büyük mucizeler bile gelse inanmayacaklarını ifade eden ayetler var. Mesela Fussilat suresi beşinci ayette inkarcıların peygambere şöyle dediği aktarılıyor. Bizi davet ettiğin şeye karşı kalplerimiz örtüler içinde, kulaklarımızda bir ağırlık ve senle bizim aramızda bir perde vardır. Yani kendi kendilerini nasıl bir kapalılık içine hapsettiklerini bir nevi itiraf ediyorlar aslında. İsra kırk beş kırk yedi, Anam yüz on bir, Araf yüz yetmiş dokuz gibi ayetler de benzer şekilde kişinin kendi tercihleri ve eylemleriyle kendini hakikate tamamen kapattığı durumları tasvir ediyor.
Bu gerçekten bakış açısını değiştiren bir yorum oldu. Peki kaynakta bir detay daha vardı sanki. Bu mühürlenme ayetlerinde geçen ellezine ifadesi. Hani o kimseler ki anlamına geliyor ya, bunun bu bağlamda özel bir anlamı olabilir mi?
Evet, kaynak bunun da önemli bir nüans olduğunu vurguluyor. Çok ilginç bir nokta bu da. Arapçada ellezine ifadesi, yani ismi mevsul, genellikle belirli, bilinen, işaret edilen bir grup veya kişiyi anlatmak için kullanılır. Kaynağın yorumuna göre Bakara yedi gibi ayetlerde geçen ellezine keferu, yani o inkar eden kimseler ki ifadesi, bu ifade genel ve soyut olarak tüm inkarcıları değil de daha çok peygamber zamanında yaşamış olan inkarlarındaki inatçılıkları, İslam'a karşı düşmanlıkları ve hakikati reddetme konusundaki ısrarları herkes tarafından bilinen belirli kişi veya grupları kastediyor olabilir.
Peki bunun pratikteki anlamı ne?
Önemi şu, bu ayetleri Allah bütün kafirlerin kalbini istisnasız mühürlemiştir ve onların asla iman etme şansı yoktur şeklinde genellememek gerekir bu yoruma göre.
Mühürlenmenin daha çok o dönemde gözlemlenen, çok inatçı ve geri dönülmez gibi görünen bir inkar durumunun tespiti ve sonucu olarak ifade edildiği düşünülebilir. Bizim bugün kimin kalbinin gerçekten mühürlü olduğunu, kimin içinde hala bir umut ışığı olabileceğini bilme imkanımız yok, değil mi? Bu bilgi tamamen Allah'a ait. Dolayısıyla bu yorum, her insana potansiyel olarak doğru yolu bulabilecek biri olarak yaklaşma kapısını da açık tutuyor bir yandan. Ayrıca kaynak bu ayetlerin bir başka boyutuna da dikkat çekiyor. Bir tür mucizevi yönü olduğunu söylüyor. Tıpkı Tebbet suresinde Ebu Leheb'in iman etmeden öleceğinin önceden haber verilmesi gibi. Allah'ın bu belirli kişilerin veya grupların kendi özgür iradeleriyle yapacakları tercihler sonucunda ömür boyu inkarda kalacaklarını ezeli ilmiyle bilmesi ve bu bilgiyi peygamberi aracılığıyla bildirmesi. Bu, onların iradelerini ellerinden almak anlamına gelmiyor. Aksine, onların kendi iradeleriyle varacakları noktayı önceden bilmek ve bildirmek olarak yorumlanıyor. Bu da kaynağa göre Kur'an'ın ilahi bir kelam olduğunun delillerinden biri olarak sunuluyor.
O zaman tüm bu parçaları birleştirdiğimizde kaynağın analizinden çıkan ana fikir şu galiba. Kur'an'daki kalplerin, kulakların mühürlenmesi veya gözlere perde çekilmesi gibi ifadeler, bunlar ilk başta sanıldığı gibi bir ilahi zorlama, bir kadercilik ya da Allah'ın insanları keyfi olarak imandan mahrum bırakması anlamına gelmiyor. Tam tersine bu durum kişinin kendi özgür iradesiyle, ısrarla ve bilinçli olarak hakikate sırtını dönmesinin bir sonucu. Aklını kullanmaktan kaçınmasının, uyarılara inatla kulak tıkamasının doğal ve kaçınılmaz bir sonucu olarak ortaya çıkıyor. Allah da her şeyin yaratıcısı olarak kulun bu tercihinin sonucunda oluşan bu anlayışa kapanma durumunu yaratıyor. Yani olay bir sebep-sonuç ilişkisi üzerine kurulu.
Çok güzel özetledin, kaynağın vardığı sonuç tam olarak bu. Bu yorumun en güçlü yanı ne? Hem Allah'ın mutlak adaletiyle uyumlu olması, çünkü başlangıçtaki tercih kula ait. Dolayısıyla bir haksızlık, bir zulüm söz konusu değil. Hem de insanın kendi eylemlerinden sorumlu olduğu temel prensibiyle uyumlu olması. Çünkü kişi kendi yaptığının sonucunu buluyor. Kişi kendi elleriyle, kendi tercihleriyle kendini hakikate kapatıyor. Allah da bu fiilin sonucunu yaratıyor ve bu durumu tescil ediyor adeta. Dolayısıyla sorumluluk yine dönüp dolaşıp kişinin kendisine ait oluyor.
Bu analiz konuya gerçekten farklı bir ışık tuttu ve ilk bakıştaki o çelişki algısını evet büyük ölçüde gideriyor gibi duruyor. Peki bu derinlemesine incelemenin sonunda zihnimizde canlanan bir soru var ve bunu sana yani dinleyicimize yöneltmek istiyoruz.
Kaynağın sunduğu bu bakış açısını düşündüğümüzde, acaba günümüz dünyasında bilgiye erişimin bu kadar kolay olduğu, farklı fikirlerin, dünya görüşlerinin bu kadar çeşitli olduğu bir çağda, bir insanın farkında olarak ya da olmayarak kendi kalbini, kendi zihnini yeni bilgilere, farklı perspektiflere, belki de evrensel hakikatlere ya da ilahi bir rehberliğe karşı mühürlemesi ne anlama gelebilir? Yani kendi konfor alanlarımızın, kendi ön yargılarımızın, kendi doğru bildiklerimizin dışına çıkmaya ne kadar açığız ya da ne kadar kapalıyız? Üzerine düşünmeye değer bir soru gerçekten. Bir sonraki incelememizde buluşmak dileğiyle.